Son dakika golü. Üçüncü bölüm, Geçmişe Dönüş. Efe, aynaya baktığında nefesi kesildi. Karşısındaki yansımada artık on yedi yaşındaki hali değil, on dört yaşındaki genç yüzü vardı. O diz sakatlığını geçirmemiş, o kader kırılmamıştı henüz. Etrafına baktı, duvarlarda eski forma numaraları, tahta dolaplar, köşede unutulmuş bir top, her şey yıllar öncesine aitti. Ama o, ne olduğunu biliyordu. Zaman geri sarılmıştı. Demek bana ikinci bir şans verdiniz, dedi kendi kendine. O zaman bu kez hiçbir şeyi şansa bırakmayacağım. Kapı birden açıldı. İçeri o dönemin efsane antrenörü Murat Hoca girdi. Efe, hadi evlat, maça on dakika var, göster bugün neler yapabileceğini. Efe başını salladı. Ama bu kez başka bir şey vardı. O artık geleceği biliyordu. Kimlerin hata yapacağını, hangi pasın golle sonuçlanmayacağını, hatta kimin sakatlanacağını bile. Maç başladı. Saha aynıydı ama Efe'nin bakışları bambaşkaydı. Top ayağına geldiğinde tribün sessizleşti. Her hareketi planlıydı. Her çalımı geleceğin bilgisiyle atıyordu. seksen üçüncü dakika, o kader anı yeniden gelmişti. O pozisyon, o meşhur kararsızlık anı. Ama bu kez Efe durmadı. Pas vermedi. Topu kaleye doğru çekti ama tam vuracakken bir anda biri önüne atladı. Kendi takımdan Kerem. Ve o anda bir ses yankılandı. Kaderi değiştirmek kolay değil Efe. Her hamlenin bir bedeli var. Kerem yerdeydi, bileğini tutuyordu. Efe dondu kaldı. Evet, golü atmaya kararlıydı ama bu kez başkasının sakatlığına sebep olmuştu. Tribünlerden uğultular yükseldi, hocası bağırıyordu. Efe dizlerinin üzerine çöktü. Gözlerini kapattı ve fısıldadı. Ben sadece kaderimi değiştirmek istemiştim. Ama o anda yine her şey karardı. Ve bir kalp atışı sesi yankılandı. Bakalım kaç kez deneyeceksin Efe? Videonun devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.